Döndüğünüzde küçük çocuklarınıza, torunlarınıza, küçük kardeşlerinize veya yeğenlerinize sarılarak buradan yapacağım konuşmayı tefekkür ederek sizleri empati yapmaya davet ediyorum.
Ali Bey, biraz toparlayabilir miyiz lütfen süre açısından?
Ve Filistin kelimesi ağzımdan çıktığında susturuluyorum. Kimsiniz? Kaç kişisiniz? Nereye hizmet ediyorsunuz? Bunları söylemek zorundayım ben.
Kürsüde hakkı haykırınca linçe uğramıştı. Beşiktaş İdari ve Mali Genel Kurul toplantısında Gazze'deki soykırıma ilişkin konuşan Beşiktaş Genel İdari Kurulu üyesi Ali Sinanoğlu susturulmaya çalışıldı. Konuşması sırasında susturulmaya çalışılan Sinanoğlu sözlerine devam edince bu kez salondakiler tarafından ıslıklandı.
Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyerek özgür Filistin halkının haklı ve onurlu direnişini destekliyor.
Ali Bey, tamam Ali Bey. Teşekkür ederiz. Tamam. Teşekkür ederiz.
Onur duyan bir ferdi olarak haykırıyorum.
Değerli arkadaşım lütfen Hayır.
Sayın Divan Kurulu Başkanım, Beşiktaş'ın varlığının amacı neyi rahatsız ediyor?
Tamam ben ama şimdi Filistin'le falan bizim şu an gündemimizde değil.
Dünya çocuklarına bayram armağan eden tek lider olma özelliğine sahip.
Hepimiz Atatürkçüyüz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün kulübü 100.
O konuda hiç sıkıntı yok.
yılda. O zaman ben, yani siz bunu böyle yaparsanız ben taraflı bakarım bu işe Sayın Divan Başkanım.
Hepimiz Atatürkçüyüz. Süreyi de aştınız.
100. yıl, onu 10 dakika efendim, süremizi biliyoruz biz.
Biliyorum.
Ben o zaman buradan son sözümü söyleyeyim. Siz ondan sonra arka plan...
Buyurun o zaman.
Ya ama kesmeyiniz lütfen.
Yapılanın yanlış olduğunu vurgulayarak konuşmasını sürdüren Sinanoğlu'nun mikrofonu süre bahanesiyle kapatıldı.
Hastaneleri bombalayarak vahşice mahzun çocukları, hamile kadınları, yaşlı ve sivilleri katleden zihniyeti ve destekçilerini lanetliyorum.
Ali Bey süreniz bitti bakın. Ali Bey lütfen, lütfen.
Hayatını kaybeden tüm Filistinli şehitlere...
Evet, teşekkürler.
Kürsüde hakkı haykırdığı için susturmak istenen Sinanoğlu suskunluğunu Akit TV'ye bozdu.
Eğer dünyada dünya huzurlu ve mutluysa spor bir anlam taşır dedik. Eğer sokaklarda çocuklar top oynarken kendilerini güven içerisinde mutlulukla top oynuyorlarsa futbol bir anlamlıdır. Sokaklarda üzerlerine bombalar atılırken değil. Bundan rahatsızlık olan bir insanın her şeyden önce Müslümanlığını bırakın insanlık testinden geçmesi gerekiyor.
Kendisini susturmak için iftiralara sarılan Divan Başkanı Serdar Keskin'e tepkiliydi Sinanoğlu.
Burada bir provokatörlük varsa provokatörlüğün en şahanesini kendisi yaptı. Evet. Yalan konuşuyor bir kere. Süreniz doldu diyerek utanmadan orada kameraların önünde yalan konuşuyor. Ve diyoruz ki yanlış olan ne? Çocuklar katlediliyor. Orada diyorum ki empati yapmaya davet ediyorum ben size. Akşam evinize gittiğinizde çocuklarınıza, küçük çocuklarınıza, torunlarınıza, küçük kardeşlerinize, yeğenlerinize sarılıp sözlerimi tefekkür ederek sizleri empati yapmaya davet ediyorum. Ya hiç mi Allah'tan korkmuyorsun ya? Hiç mi vicdanın yok senin? Evladın yok mu senin? Bu ne cüret? Bu ne küstahlık? Bu cesaret nereden geliyor?
Ali Sinanoğlu skandalın peşini bırakmamakta kararlı.
Bunu ne için yaptın? O cesaret nereden geliyor? Bu özgüven nereden geliyor? Hizmet nereye? Amaç ne? Bunu sorgulayacağız. Bunun peşinde bırakmayacağız. Öyle hani aman hani Beşiktaş kardeşliği sarılık öpüştük bitti değil.